Hoca bitir artık, bitir bitir. Allah'ını sevdiğim bitir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sivasspor Ulu Şanlı Yüce Fenerbahçe'mizin maçındayız. Tabii ki de kaybedeceğimiz bir maç. Sivas bize 8 atabilir, 9 da atabilir. Ama artık bundan sonra totem motem yok artık.
He yapıyor yapıyor, totem yok. Küçük takımların totemliğe ihtiyacı olmazmış bilmem ne. Yap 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 böyle konuş. Fenerbahçe küçük bir takım o zaman.
Yok yok yok. Bundan sonra bizim totemlerle bir alakamız yok. Zaten lig Galatasaray'ın. Şampiyon olamayacağız.
<laughs> Hala totem yapıyor.
Apaçık belli, her şey ortada. Kimi şampiyon yapacakları belli. Mehmet Büyükekşi yine operasyon işlemleri Galatasaray lehine. Hiçbir şekilde hiçbir zaman bizim lehimize olmadığı gibi olmasın da biz şerefli bir zafer istiyoruz. Onun için de bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Daha çok beklersiniz o zaman.
Ben her zaman her zaman takımımı destekliyorum.
<laughs>
Her zaman da takımımın arkasındayım. Dünyanın en büyük kulübü olarak takımımı her zaman destekleyeceğim. Başarılar Fenerbahçe'm. Yine çık sahaya, şerefinle oyna maçını kazan. Gidelim baba.
Yok şerefli şampiyonlukmuş falan. Şimdi tutup Ali sana hiç cevap vermeyeceğim. Sivasspor'dan hiçbir şey beklemiyorum. Özellikle Ali Şaşal Vural. Burada Hatay Spor maçına geldin. Gittik Hatay maçını izledik. Abi adam Hatay maçında bile yerden kalkmaz mı ya? Ya bir insan bu kadar zaman geçirir mi ya? Adam zamana tepki olarak doğmuş arkadaşlar. Yemin ederim bak. Hani zaman olmasaydı geçirecek bir şey bulamazdı Ali Şaşal Vural. Bu maçta da aynı performansı bekliyorum Ali Şaşal. İzleyelim bir senin 28.968 dakika yerden kalkamayışını, o topu böyle alıp böyle yerde böyle kıvranışını falan görmek istiyorum senin. Fenerbahçe'de şampiyonluk yolunda devam etmek istiyorsa bu maçı kazanmak zorunda zaten.
Vurdu. Ah lan. Szymański Tadic işbirliği az kalsın golü getiriyordu. Top defansa değerek kornere gidiyor.
Dakika 10 oldu arkadaşlar. Szymański'nin şutu yandan dışarı gidiyor.
Szymański yavaş yavaş kendini toparlamış sanki ya. Biraz kendine gelmeye başlamış gibi.
Hele dur, daha bir tane şut attı ya, bir dur ya.
Olsun. Olsun. Böyle böyle gazlayacağım onu. Böyle böyle. Mental gaz.
Oyun biraz yavaş başladı. Umarım böyle de devam eder. Sivas yeme atma da bak. Yeme ama atma. Böyle bitsin. Bendeki hiç sıkıntı yok.
Sen maç başladığından beri yerden yere vurduğun Ali Şaşal şu an ligin maç başı en yüksek reytingli kalecisi.
Adam zaman geçiriyor ama. Adam yerden kalkmıyor diye sevmiyorum ben. Zaman geçiriyor. İnşallah panter kesilir bu maçta. Ne diyeyim kardeşim? İnşallah en yüksek reytingini bu maçta alırsın lan Ali Şaşal Vural. Ah sevinmeyeceğim. Sevinmeyeceğim.
Offside.
Ne offside ya? Lan tam seviniyordum. Sevinmeyeceğim dedim, offside dedi.
Ya açtım şom ağzımı. Bak bana dedi ki aa vallahi offside. Oh çok iyi. Dedi ki gol yiyeceksin şimdi dedi. Ben de sövdüm, aynen yiyeceğiz dedim. Yedik ama offside. <laughs> Şom ağzım her yerde var abi.
Dakika 14'te Sivasspor öne geçiyordu 1-0 ama offside nedeniyle gol iptal edildi.
Offside'ımsı mı?
Hissiyatımsı olabilir. Neyse iyi oldu çünkü tam gole seviniyordum son anda.
Fenerbahçe gol yediğinde sevinmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben ne zaman sevinsem Fenerbahçe hep çeviriyor. Bu arada Dzeko, Tadic, Ferdi, Becao ilk 11'de oynayan bu 4 oyuncu sarı kart sınırında. Herhangi bir kart yerse Beşiktaş maçında oynayamayacaklar. Yedeklerden girecek olan da 3 oyuncu var. Cengiz, Mert Müldür, Batshuayi, onlar da sarı kart sınırında. Bilgi olarak paylaşmak istedim.
Ya koşsana ya. Alırsın o topu ya.
Çok hızlı attı ya.
Ya yetişirdi o ya.
Bence hızlı pas attı ya.
Top yere sektikten sonra çok hızlandı.
Saha rezalet yani. Tarla gibi saha.
Tarla bence yanında daha iyidir.
Dakika 29, Fred bir ara pası attı. Tadic koşmadı.
Baksana ya. Sahaya bak ya. Attıkları hiçbir top adama gitmiyor ki. Top düz giderken havaya sekiyor.
Maç çok yavaş arkadaşlar. Herhangi bir tehlikeli atak yok. Dakika 30 oldu. Herhangi bir tehlikeli pozisyon yok.
At lan, bomboş lan. Ya gerizekalı ya. Vallahi gerizekalı ya. Bomboş adam ya. Szymański'yi havadan atsana şu topu Dzeko ya. Normalde görür ha. Normalde görür ya.
Fenerbahçe tehlikeli olabilecek bir pozisyonu çok kolay harcadı Dzeko'yla.
Vallahi biz bugün kesinlikle kazanamayacağız ya. Hiç öyle bir hava yok. Bu maç ya berabere bitecek ya da Sivas şansa bir tane atacak. Yiyeceğiz, bitecek.
Dakika 32 oldu arkadaşlar.
İlk yarıya uzatmalar artı 2 eklendi arkadaşlar. Hadi lan oğlum uzatmalarda atalım lan. Verdi. Dzeko. Dzeko. Ne? Ya abi yeter artık ya. Aha.
Uzaklaştır lan. Bravo. Ne yaptınız oğlum siz ya? Kafayı mı yediniz ya?
Abi şaka gibi ya. Çok ciddiyim. Belki 4 tane atmıştık şu ana kadar ha. 4 tane atmıştık. 4 net golü yediler. Dzeko yedi. Tadic yedi. Bugün takım yani bize bu aralar takımca bir sıkıntılar var. Bilmiyorum, anlamıyorum. Oy! Aman Allah'ım! Fred! Şapkadan tavşan çıkardı ya.
Abi şaka mı bu ya? Ya şaka mı ya?
Allah'ım Allah'ım ya. Abi işte bak, büyük topçuluk.
Şaka mı ya? Şaka mı ya?
Büyük topçuluk bunu gerektirir abi. Büyük topçuluk bunu gerektirir ya.
Abi şaka mı bu ya? Vallahi şaka mı bu ya? Şaka mı ya bu?
Mükemmel. Adama gönderdi pazara, dedi git sen dedi bir 2-3 tane ekmek al dedi. Üstüne dedi domates al dedi.
Aa, of.
Ben parasını öderim dedi. Sen orada yat dedi. Sıkıntı yok dedi. Geldi koy bir koydu. Ya sen ne güzel bir topçusun ya.
Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi ya. Şaka gibi ya.
Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Yani burada Ali Şaşal elinden geldiğince zaten tutmaya çalışmış. O apayrı bir şey de. Bu arada Fred de sevincini İsmail Kartal'a sarılarak gösterdi. Kesinlikle haftanın golü. Son yıllarda gerçekten Fenerbahçe'ye gelmiş en iyi orta saha bence Fred. Adamı izlemekten zevk alıyorum bildiğin ya. İlk yarı bitiyor arkadaşlar. Fenerbahçe'miz ilk yarıda 1-0 galip. İkinci yarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci yarımız başladı. İlk yarıda Fred'in son dakika golüyle, son dakika mükemmel golüyle ilk yarıyı kapattık. İkinci yarıdan beklentim ilk yarıdaki gibi olmasın. Zevksiz bir maç geçiyor. Atak yok. Yollarını arıyoruz ama çok kapalı oynuyorlar. O yüzden Bulamıyoruz. Her zaman dediğim gibi uzaktan şut çekerek gol bulabiliriz. Aynı Fred'in yaptığı gibi. Yapmamız gereken de o bu maçta. İnşallah ikinci yarı zevkli geçer.
İlk yarının hakkı 0-0'dı. Fred gene şapkadan bir tavşan çıkarttı. Trabzon maçını çözdüğü gibi bu maçı da çözüyor. Ne diyebilirim ki? Sivasspor umarım ikinci yarı kendine gelir diyeceğim de Bülent Uygun'un Sivas'ı zaten Fenerbahçe'ye gol mol atamaz.
Vur! Aa, of. Dzeko yapma oğlum, yapma ya.
Dakika 48 Fenerbahçe çok yaklaştı gole. Ali Şaşal'ın üstüne gidiyor Dzeko'nun vurduğu top. Oğlum çok iyi lan. Hadi ver yana boş. Sevinmeyeceğim. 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 Sivasspor 1-1 yapıyor arkadaşlar. Dakika 57 sevinmeyeceğim. Sevinmeyeceğim. Sevinmeyeceğim abi. Bu maç sevinmeyeceğim. Bakayım, kendimi çok zor tutuyorum ben. Vallahi çok zor tutuyorum. Ne zaman sevinsem çeviriyor Fenerbahçe. Kendimi çok zor tutuyorum. Sevinmeyeceğim. Ama çok iyi çıktılar atağa gerçekten.
Kime yazar bu biliyor musun? Dzeko'ya yazar. Dzeko bak adamın önüne koşuyor. Aynı şeyi halı sahada ben yapıyorum. İbay bana dedi ki kaybettik maçı. Önüne gitme adamın. Önünde dur. Önünde dur diyor ya. Dzeko burada adamın önüne gitmiş. Benim yaptığım gibi. Duvar gibi dursa geçmeyecek.
Livakovic'in yediği gol.
Livakovic gene kendi üzerine çekilen şutu yine kalenin içine alıyor. Zaten ilk şutta da gol yedik. Allah'tan offside'dı. Hadi bakayım. Cengiz oyuna giriyor. Tadic oyundan çıkıyor. Osayi Samuel oyundan çıkıyor. Yerine Mert Müldür giriyor. Dakika 64. Aynı dakika içerisinde tehlikeli bir serbest vuruş kullanacağız. Topun başında İrfan Can Kahveci var. İrfan topa geliyor. Açtı içeri ortasını. Ali Şaşal çıktı, aldı topu.
Ali Şaşal.
Şaşırmadık. Yine bir duran top. Yine etkisiz bir duran top. Aha.
Baba ne yaptınız ya?
Ya abi ben vallahi ya çıkar şu Dzeko'yu ya. Abi Dzeko formda değil ya. Vallahi çıkar şu Dzeko'yu ya.
Ne yaptı ya bu Sivas? Eskaza kendi kendine gol yiyecekti gene ya. Dakika 65. Yani bunu nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Sivasspor kendi kendine gol yiyecekti. Dzeko atamadı arkadaşlar.
Dakika 70. Szymański ve Dzeko oyundan çıkıyor. Yerine Serdar Su ve Batshuayi giriyor. Dzeko ve Szymański aşırı formsuz. Özellikle Dzeko bu birkaç gündür çok formsuz. Birkaç maçtır. Gol attı geçen maç. Karşının defansının hatasına bir tık attı. Bu maçta sahada yoktu. Çok hatamızı yedi. Olabilir. Büyük topçuların da kötü zamanları olabilir. O yüzden yapacak bir şey yok. Değişiklikler bugün nedense yerinde değişiklikler yapmaya başlamış. Aklı acaba İsmail Kartal'ın Avrupa'dan elendikten sonra mı başına geldi? Takımımızın başına kötü şeyler geldiği zaman aklımız başına geliyor galiba. Sahada olmayan herkesi direkt oyundan aldı İsmail Kartal. Bugün güzel değişiklikler yaptı. Bakalım maçı getirecek mi? Dakika 72, hala durum 1-1. Vur! Gol be! Ho ho İrfan!
Yes. <laughs> Abi hiç beklemiyordum ya. Bugün var ya attığımız hiçbir golü beklemiyordum ya. Allah'ını severim lan senin. Geliyor adam kahvesinde böyle içiyor. Hop hop. <laughs> Dudağını yeme bebeğim. Bir anda İrfan'ın önünde kaldı. Tık vurdu topa. Gol. Gerçekten zor bir topu vurmuş bu arada.
Üstüne gelen topu da yeme be. Ali Şaşal Vural.
Yat aşağıya. Amblemi öpüyor. Amblemi.
Üstüne gelen topu da yeme ya. O adam da oraya bomboş kalmasın ya. Siz... Ya her maç aynı şey, sıkıldım ya. Gerçekten sıkıldım ya. Ben bu Ali Şaşal'ı boşuna sevmiyorum işte arkadaşlar ya. Gerçekten nefret ediyorum şu adamdan ya. Hani şu an şu yediği gol ayrı. Üzerine gelen topu da öyle yapıp böyle içine alma yani. Olduğu yerde dursa girmeyecek zaten. Kendisi ayakları böyle atıp böyle şey yapmasına gerek yok yani.
Şaş olduğu için ya. Topu çift görüyor sayar.
Şu yediğin gol de düşüncelerimi iki kat arttırdı sana karşı. Vur! Allah senin belanı vermesin be! Allah senin belanı vermesin be. Şu yenir mi ya? Şu yenir mi ya? Lan Manay. Abi şu atamadığı topa bak ya.
Çok korktum ya.
Atamadığı topa bak ya. Of.
Penaltı olacak diye çok korktum ya. Buna penaltı verirse gerçekten sıkıntı ha.
Dakika 88'de kaçırdığı pozisyona bak, kafayı yiyeceğim ya. Lan bomboş pozisyon lan, şunu nasıl atamıyorsun lan? Altı patların içinden lan, altı patlardan daha yakın ya. Şu vuruşa bak, forvet ya, 9 numaralı forvet ya, 9 numara var sırtında ya şunun. Penaltı kontrolü için de hala bekliyor hakem. Bir de pozisyonu göster, pozisyonu görelim ya. Kaçırdığı gole odaklandık, şeyi izlemedim. Adamın ayağına temas var mı yok mu? Hakem VAR'a gidiyor arkadaşlar.
Harbiden penaltı var mı? Bak çok ciddi bir şekilde.
İşte bir izleyeyim mi? Bilmiyorum ki, pozisyonu göstersene be. Livakovic'in tabanı adamın ayağına şöyle değdiği andan başlatıyorlar. Bu çok yanıltıcı bir andır.
Bak daha değmeden adam kendini yere atıyor ha bak. Daha değmeden.
Ama temas da var sanki sol ayağına. Sol ayağına bir temas var arkadaşlar Livakovic'in.
Ama adamın ayağı bak ileriye falan hiç hareket etmiyor. Fark ettin mi? Verecek bu arada.
İzledi de.
Ya bak ben verecek.
Ama temas var ya. Ver hakem. Verdi. Verdi. Sevinmeyeceğim. Bir dakika, sevinmeyeceğim. Sevinmeyeceğim. Verdi, sevinmeyeceğim. Ama var ya.
Hiç bence yok ya. Adamın ayağı hareket bile. Bak anlarım, adamın ayağı böyle çıksa tamam mı çimden şöyle gitse ileriye ya da sağa sola bir yere gitse anlarım. Okey. Hiçbir sıkıntı yok. Ama adam ayağını oynatmamış bile ya. Adam ayağını oynatmamış bile ya. Gerçekten yazıklar olsun. Abi alın kupayı. Direkt alın sizin olsun kupa bak. Hiç istemiyorum. Ama hak yenmesin abi. Ciddiyim, hak yenmesin. Aynı şeyi size yaptılar. Penaltı adam Çok düzgün bir şekilde adam penaltıyı kurtarıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Dönüyor gene penaltı. İlla atacaklar yani. Attıracaklar 4 olsun diye. Zaten kazanıyorsun. Ne gerek var mesela dün için. Bugün aynı şey bize yapılıyor. Adam ayağı oynamıyor bile bak. Adam tamam dokunmuş, temas var ama adamın ayağı hala sabit duruyor. Demek ki şiddetli bir temas yok. Sadece ufak değmiş durmuş.
Yeterli bir şiddette değil diyorsun.
Evet.
Hadi Sivas lan, hadi Sivas lan. Sevinmeyeceğim. Bir dakika, sevinmeyeceğim. Sevinmeyeceğim. Uzatmalar artı 10 bu arada arkadaşlar. Sevinmeyeceğim. Şu an değil. Daha 8 dakika, 7 kaç dakika var ya? Daha 6 dakika var. Daha sevinmeyeceğim. Şu maçı şöyle bitirebilirsek inşallah bitiririz. Ay. Oy. Beklemedeyiz. Beklemedeyiz. Maç sonunu bekliyorum arkadaşlar. Biriktiriyorum. Bu maç eğer böyle bittiyse direkt maç sonuna geçin arkadaşlar. Oraları izleyebiliriz. Şimdi geçmez bu 6 dakika ya. Vallahi geçmez bu 6 dakika ya. Lan gol sandım, gol sandım. Allah'ım gol sandım ya. İsmail Yüksek öyle bir vurdu ki. İnan ki gol sandım arkadaşlar. Santran'ın hemen devamında of. Of. Ali Şaşal, her zaman yaptığın şeyi yapıyorsun. 100 milyon dakika zaman geçiriyorsun bak. Senden nefret ediyorum bu huyundan. Ama bu maç o maç oğlum. Ali Şaşal, şu maç şöyle biterse sana bu maçlık 2x nefretim olmuştu ya. Onu da sileceğim, söz. Geri alacağım o 2x nefreti. Sana söz. Yapma oğlum. Yapma oğlum.
Ver lan.
Yapma oğlum. Vur! Gol be! Gol be!
Ne?
Aha! Ne oldu? Neden vermedi? Neden vermedi? Offside verdi. İrfan mı offside'da? İrfan mı offside'da? Kim offside'da? Vallahi offside. Vallahi offside. Vallahi offside. Dur sevinmeyeceğim. Buna da sevinmeyeceğim. Buna da sevinmeyeceğim. Maç sonunu beklemeye devam. Maç sonunu beklemeye devam. Uzatmaların 8. dakikasında Fenerbahçe öne geçiyordu. İrfan Can offside'a takıldı. Durum 2-2 devam. Bu arada arkadaşlar şu an şu maçın bitiminden bağımsız İsmail Kartal gerçek bir Fenerbahçeli olsaydı haftalar öncesinde istifa etmesi gerekiyordu. Onu geçtim. Çok seviyorsa Olympiakos'a elendikten sonra istifasını o kulübe bırakır çıkar gelirdi yani. Eğer Fenerbahçe'nin çocuğuysa. Bir Galatasaraylı olarak bunu söylüyorum. Ya bitir artık ya. Uzatmalar artı 10 verdin. Abi bitir ya. Abi hala bitirmiyor ya. Uzatma artı 13 oldu be. Hadi ya. Bit artık ya. Lütfen bit ya. Abi. Abi. Offside yok mu? Offside yok mu hoca? Bravo Ali Şaşal. Zaman geçir Ali Şaşal. Hoca bitir artık, bitir. Bitir. Allah'ını sevdiğim bitir. 14 oldu, uzatmalar artı 14 oldu. Zaten artı 3'te penaltıyı verdin ya. Bitir artık ya. Bitir bitir. Bitti mi? İşte bu be. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
İşte bu! Sonunda ya, sonunda ya, sonunda ya. Lan var ya şu an ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Şunu ben sırtıma bir takayım baba. Abi ne diyeceğimi bilmiyorum. Ağlayacağım ya. Gerçekten ağlayacağım ya. Ama şunu söylemek isterim ki gerçekten Fenerbahçe İsmail Kartal yönetiminde İsmail Kartal'a rağmen buralara geldi. Bu saatten sonra şampiyon olur olmaz. Hani bir şey demiyorum. Ben Fenerbahçeli olsam şu İsmail Kartal'ı haftalar önce istifa etmesini isterdim. Tabii ki birçok Fenerbahçe taraftarı var bunun farkında olan. Ama İsmail Kartal bunun farkında değildi. Bu maçtan sonra da istifa ederse hiç şaşırmam. Sonuç olarak Galatasaray'ın 4 puan farkla lider. Kaldı 5 maç. Allah'ım. Ya ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Vallahi o kadar mutluyum ki. Sonunda bu sefer sevinmedim. Karşılığını aldık arkadaşlar. Bu sefer sevinmedim. Bu sefer karşılığını alıyoruz. İyi ki Galatasaraylıyım. Lider Galatasaray'a selam durun arkadaşlar. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Tüm Galatasaraylı kardeşlerime hayırlı olsun diliyorum bu 2 puanımız. Ali Şaşal, seni bu maçta çarptığım o 2x'i geri alıyorum. Sivas'tan bunu hiç beklemiyordum. Uzatmaya gerek yok. Sonraki videolarda görüşürüz.